İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yirmi altı Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. İkinci Sınıf Hayat Bilgisi Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayıncılık sayfa yüz yirmi altı C, aşağıdaki cümleler doğru ise cümlelerin başına D, yanlış ise Y yazınız. Cevap. Doğru, televizyon yakın mesafeden izlenmemelidir. Doğru, elektrikli araçlar kullanılmadığı zaman fişleri prizlerden çekilmelidir. Yanlış, sokaklar bisiklet sürmek için güvenli ortamlardır. Doğru, toplu taşıma araçlarında hasta olan kişilere yer verilmelidir. Yanlış, tanımadığınız kişilerin evine gitmek eğlenceli olabilir. Doğru, araçların penceresinden sarkmak tehlikelidir. Yanlış, toplu taşıma araçlarında yiyecek tüketilebilir. Doğru, okul servis araçlarında emniyet kemeri takmak zorunludur. Ç. Sorumluluk sahibi bir yaya, yolcu ve sürücü olarak yapmanız gereken doğru davranışları aşağıda belirtilen yerlere yazınız. Cevap. İkinci Sınıf Ata Yayınları Hayat Bilgisi Ders Kitabı sayfa yüz yirmi altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.